Can.
Hı.
Sen gelsene hayatım. Kerem.
Sağ ol.
Hadi.
Ee, senin galiba.
Ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum ben?
Ya Kerem'i niye çağırdın?
<laughs> Ben.
Sakın bilmiyordum deme.
Ya tamam. Konuşsunlar istedim yani. Böyle kaç kaç nereye kadar? Ya ne var Allah Allah? Sanki kötü bir şey yaptım ya.
Ya kızcağız burada tek başına kalacağını zannediyordu.
Ya tamam kalsın. Kerem de kalsın. Bırak konuşsunlar. Bir taşlar falan dökülsün eteklerden ya.
<clears throat> Evet. Um, ne güzelmiş değil mi burası? Huzurlu.
Hı hı. Çok huzurlu.
Bayağı. Ha.
Du. Çok huzurluydu. Ama yine öyle olacak.
Öyle mi?
E sen gideceksin.
Nedenmiş?
Yani geçerken bir uğramıştın bence.
Hı.
Şimdi gitme vaktin geldi, gideceksin değil mi?
Hı. Vallahi bana sorarsan burası bayağı rahat. Yani ne güzel şömine yanıyor. Ellerimizde kahvelerimiz. Kesin yiyecek çok güzel şeyler vardır. Yani ben gayet keyifliyim.
Ama ben değilim.
Neden?
Sen neden olduğunu çok iyi biliyorsun.
Sen şimdi gitmiyor musun?
Hayır, gitmiyorum.
Güzel. O zaman ben gidiyorum.
Sen bilirsin yani onca yol yürüyeceksin. Ormanın içinde. Kim bilir ne var dışarıda. Bu soğukta.
Vallahi ben burada senin gibi bir kütükle kalacağım ama ormana giderim, doğal kütüklerle kalırım daha iyi.
Daha iyisini bulabilirdin.
Vallahi bununla idare edeceksin.
Ya Zeynep. Zeynep! Zeynep! Vallahi çok merak ediyorum nasıl gideceksin ana yola.
Görürsün.
İstersen bir su alsaydık yanına yani bir su al. Ne bileyim ben yani bir üç dört saatini alacak çünkü çıkmak.
O kadar emin olma.
Bak Zeynep saçmalıyorsun. Se... Peki tamam. Tamam istediğini yap. Zeynep hayır. Zeynep hayır. Ze- Zeynep aç şu kapıyı. Aç kapıyı aç. Bak beni din... Beni dinle.
Ne yapıyorsun sen?
Sen manyak mısın? Ha?
Bir susar mısın?
Dur dur araba... Ya nereye gidiyorsun? Bir durdursana arabayı.
Susarsan kullanacağım, bir dur.
Ha, ben susarsam kullanacağım. Kullanmasını bile bilmiyorsun. Frene basıyorsun. Gaz bak.
Biliyorum işte.
Kerem'i yolla Can. Bak gerçekten arıza çıkacak. Ya Zeynep çok kızgın.
Ya tamam. Kızsın Kerem'e. Bırak önce bir kızsın sonra belki.
Kerem'e kızgın değil. Sana kızgın canım benim.
Ha. O zaman içeri gideyim ben. Şey diyeyim en azından hani iyi niyetli olduğumuzu, iyi niyetli olduğumu göstereyim falan kıza.
Yani hadi. Can.
Efendim hayatım?
Kerem'le Zeynep çıktı mı?
Ha. Yani yok. Daha değil. Yani kesin aralarında bir şey vardı ama. Ha sen gerçek... Bilmiyorum ki.
Ya demin buradalardı, konuşuyorlardı.
Allah Allah. Nereye gittiler ki acaba?
Bilmem, sence?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Bir yere gitmişlerdir herhalde.
Bir şey diyeceğim. Sen Kerem'e hiçbir şey söylemedin değil mi? Bilmiyor.
Tabii ki söylemedim ya.
Kerem. Evde misiniz abi?
Ya belki ön bahçeye çıkmışlardır, bir bakalım.
Ya hadi bakalım. Ya işte ne bileyim belki yürüyüşe falan çıkmışlardır. Arabam yok.
Nasıl ya? Nereye gittiler ki?
Dur bakalım öğreniriz şimdi. Alo.
Ha.
Kerem neredesiniz abi?
Ya çıktık biz gidiyoruz tamam mı? Ararım seni sonra hadi.
Ne diyor?
Gidiyorlarmış.
Ya neden ana yoldan saptın?
E, çünkü buradan geldik.
Ya ekmek içi dağıttın değil mi yolları?
Ukala.
Sensin ukala.
Ay.
Ya tamam Zeynep ne yap? Du- durdursana şunu.
Ya dur, kafamı karıştırdın.
Ya. Tamam tamam yeter kullandın durdur hadi.
İstersen inebilirsin. yirmi ile gidiyorum zaten.
İnmeyeceğim.
İyi sen bilirsin.
Frene bas. Ne- Bak.
Hayır ya bırak işte.
Allah'ım yarabbim. Bak ya...
Ay dur.
Ya ehliyetin yok, bir şey yok. Araba kullanıyor.
Ay, şu an tek derdimiz ehliyetimin olmaması değil mi?
Zeynep, bak ne yapıyorsun?
Senin yüzünden dikkatimi dağıtıyorsun.
Nereden gittiğimizi biliyor musun acaba?
Ben bulurum.
Ha, bulursun. Zeynep, arabayı durdur şu an.
Hayır bırak. Ya bırak ben yaparım. Bak işte senin yüzünden oldu yine.
Ya bak oynama, onunla oynama. Zeynep lütfen ar- arabayı durdur.
Ya Kerem ya deli ediyorsun.
Frene bas, frene bas.
Aa! Ya!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.